Arkadaşlar, hepiniz oyun kanalına hoş geldiniz. Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün okulda 5 ders boş olduğu için eve geldim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bilgilendirme videomuzu da attık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bölümde yatak yapmaya çalışacağım. Bugün 2-3 video atabilirsem atmaya çalışacağım. Karnım çok aç benim ya. Şu yine öldüreyim. Hadi. Gel lan, neredesin? Bunlar. Et vermedi mi lan? Akşam oluyor ya. Ben öleceğim abi, benim yatak bulmam lazım. Yatak nasıl yapılıyor? Şeytan düşün. Oğlum bir yürü git ya. Ben çok açım ya. Arkadaşlar, daha sesli konuşacağım artık. Videolarımı attım. Evet. Gel. Arkadaşlar, böyle duracağım için ben sabah yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bu bölümde arkadaşlar madene gideceğiz. Hatta şimdi bu da bizimle kardeş mi olmak istiyor, anlamadım ya. <clears throat> Ama ilk önce bir dakika. Şu ilk önce yanımıza. Oğlum ben geçemedim lan. Şöyle şunlardan alalım ki yukarı çıkmak için arkadaşlar. Sonra topladığımız önemli şeyleri yapıyoruz. Sonra çok derinlere inmeyeceğiz. Şimdi de biz nasıl kazacağız? Yok ki. Of abi ya, bütün şeyler benim başıma geliyor ya. Ha kuzu. Bundan mıydı lan? İskelete bak. Var ya, gölgenin altında bekliyor. Sazan. Şuna bak. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gidelim de şunun bir yerini kıralım. Aha yanarsın böyle. Ana. Lan. Yürü yürü. Yürü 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 yürü. Gel lan buraya, gel lan buraya. Sen kime atacaksın? Al şunu da etlerini yiyelim. Abi ya canımız da çok azaldı. Beni görsün de patlasın şurayı. Patlatmadım.
Eğer bu arada arkadaşlar ben söyledim mi söylemedim kafam gitti ya. Ben buton ekledim arkadaşlar çünkü evimize herkes giriyor. Buton ekledim. Buton mu gidecekler? Şu X açar ya. Tamam, X açıyor yani. Kafamıza göre yaparız. Şimdi buraya geleceğiz. Şunları yapacağız. Bir tane bundan yapacağız. Ha, iki tane alalım. Tamam. Buradan maden uçacağız. Hadi maden uçacağız. Bir kömür bulayım var ya. Ama şey görüyorum. Abi ya hiç ışık yok. Işık olmayayım sen. Aslında ben görüyorum ama belki siz görmüyor olabilirsiniz. Yok artık. Ha, ben de kayboldum sandım. 21 tane şey var. Buradan. Yes be. Al bundan bir tane. Oh be. İşte bu kadar. İşte bu kadar be. Kılıç kılıç. Bize kılıç lazım. Şundan da lazım. Ah, bitti.
İşte bu be. Yes işte. Ama hiç aa var ha domuz. Koy bunu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yok. Ya yapma ya. Abi bir dakika. Hayır, akşam olmadan çabuk. Çok çok hadi. Arkadaşlar bu videodan sonra Minecraft'ta bilmediğiniz şeyler gelecek. Yani mesela bilmediğiniz şeyler derken herkesin bilmediği bir şey. Domuza binmek. Ne? Aldım. Bu hem ışık da verir eve. Oğlum sen nasıl girdin lan? Ah be geber ha. Tam evimiz ışıklandı. Pişti mi lan hemen? Hemen pişti ya. Biraz dursaydı neden hemen pişiyorsun sen? Uf süper. Buraya bir şey. Benim chest yapmam lazım. Yatak. Hadi bey. Abi var ya. Bir koyun bulayım var ya, bitti işte, yatakla yapacağız. Oha canım da düzeliyor lan. Var ya korumalığım olsa. Yok abi ben yatak olmadan kimseyle Creeper falan hepsi hiçbiriyle savaşa gitmem. Arkadaşlar sabah yapıp yine geliyor. Evet arkadaşlarım <clears throat> geri geldim. Ben bunu neden aldım? Ben bunu buraya koymak için. Böyle kapattım. Şimdi bu butonla çalışıyor. Ya ben şöyle sandım ya. Butonu koyunca bu çalışmıyor sandım da çalışıyormuş. Hadi koyun. Aha. Oba, şunu alayım. Gel bakayım sen. Sen abin gel bakayım sen abine sen. Sen geberdin zaten. Sen neyine kaçıyorsun sen? Sen geberdin. Etlerini yiyeceğim ben senin. Hadi be koyun. Hadi be koyun.
Koyun ya. Abi bana koyun lazım. Hadi. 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 Hadi hadi. Ay yağmur başladı işte ya. Dur lan evi kaybı. Aa koyun. Aha koyun. Evimizi kaybetmeyelim de. Gel. Oğlum bak evi kaybedeceğim. Yes be budur işte. Ne bakıyorsun lan? Akşam beni mi döveceksin he? Anam Allah'ım mı? Nereye gittin lan? Öldü. Aa, ölmüş. Aa, ben öldüm görmedim lan. Suya düştüm. Aa, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Uf. Lan çıkamıyorum lan. Oğlum buradan çıkamıyorum. Hadi ya of. Tahta. Tahta diyorum. Bas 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 bas. Aman yürü git. Ucum. Oh arkadaşlar bu bölümde yatağımız da geldi. Yatak yapıyoruz. Yatak, yatak. Yatağım oldu artık. Şunu yatak yaptık. Bir tane de chest aldık. Ayaklar benim oldu. Chest'imiz nerede? Gel bakayım chest. Chest. Şöyle koyayım.
Ya şunlar aslında ya önemsiz. Şunlar şuradan. Onu pişiririz. Şuradan. Bence bu bölüm arkadaşlar bayağı güzel bir bölüm oldu. Yani bu bölüm güzel oldu. Yani like'lar da gelsin. Ama ya bir chest de alırız ya. Hadi. Aman bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Yapsana lan. Yaptı. Ah yedik. Vallahi çok lezzetli. Aa yatağımız. Yatağımızda koyduk mu? Süper, süper. Ben yatağımda uyumak istiyorum. Yatağımda uyumak istiyorum. Abi ya madeni bir kömür bulabilsek var ya. Süper olacaktı. Yok artık. Almadın mı? Lan. Bunu kullanacağız artık. Ne yapalım? Ama ben aldım diye biliyorum ya. Ama çok üzüldüm. Amma da kazmışım ya. Kömür yok mu ya? Kömürden var şunları alalım. Ay madenden kömürden demişim. Buradan bir şey çıkmaz ya. Bulabilsem.
Tabi dur da. Açalım. Çubuk. Çalıştığımız lazım. Şunun hepsini çubuk yapalım. Tamam işte. Bunu da ben hiç anlamadım. Bir tane yaptım ben. Merak ettim. Şimdi işte kılıç. Bir tane. Bu ne ya? Ha, bu mu lan bu? Biliyorum lan ben. Bir de ne olduğunu nasıl olduğunu bilmiyorum. Ha. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Beni şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.